Hediye Güran'ın bir kez daha gözaltına alınmasının sebebi baz çalışmaları ve ifadeler üzerine alındığı ortaya çıktı. Burada hem kollukta hem de savcılıkta tüm suçlamaları inkar ettiğini ve Salim Güran ile yaptığı görüşmelerini açıklayamadığı öğrenildi. Salim Güran'ın eline ve direksiyon alanına DNA örneklerinin bulaştığı belirlendi. Ancak bu salya mı, sümük mü ya da kusmuk mu belirlenemedi. Ancak sadece bir DNA örneği ortaya çıktı. Artık gözler Narin'in tırnak arasında. Eğer boğma esnasında savunmaya geçtiyse boğan kişi belli olacak. Bu yüzden tırnak arasında DNA tespit edilmeye çalışılıyor. Buradaki sonuca göre katil ya da katiller daha kolay belirlenecek. Hediye Güran ifadesinde, Narin'in amcası tutuklu Salim Güran ile ilişkim yok. Narin kaybolduktan birkaç gün sonra telefonumu değiştirdim. Cinayet günü Yüksel Güran'ın beni aradığını hatırlamıyorum. Salim ile 25 saniye görüştük ama içeriğin hatırlamıyorum. Cinayet günü Narinlerin evine iki kez çamaşır asmaya gittim dedi. Narin Güran cinayetiyle ilgili son dakika gelişmesi yaşandı.